Buyurun beyler. Davalık yapma lan.
Beyefendi sakin olun, o cin, o cin.
Ben- Ben cinim cin.
Öyle cin mi olur amına?
Arkadaşlar tam olarak neden geldiniz?
Beyler ayakta konuşmayalım, içeri geçelim.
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 Ayak falan ayıp oluyor bu arada.
Geçelim.
Gel yer cücesi gel.
Öyle mi geçelim? Nereye geçelim?
Gelin gelin bahçeye buyurun.
Tiplere bak ama.
Merhabalar.
Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Pardon pardon.
Ben oturamıyorum da şöyle durayım.
Beyefendi biz sizle...
Lan geç lan arkama, konuşma lan.
Oo, sesini yükseltme bak burada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, hitap etmek için isminizi öğrenebilir miyim acaba?
Don Hector.
Dom Hector Bey ya. Ya mükemmel bir isim. Mükemmel mükemmel gerçekten. Ee, şimdi Dom Bey şöyle bir durum var.
Buyurun, dinliyorum.
Bu arkamda gördüğünüz arkadaşlar benim kölem. Birebir kölem.
Tamam.
Benim de bu şehirden gitmem gerekiyor. Onun için bu kölelerimi dağıtıyorum. Dilediğiniz varsa içinden buyurun alın, kendinize köle yapın, bağlayın.
Diyorsun. Suko ne dersin? Hangisini alalım?
Tek sıraya geçin. Geç geç geç. Arka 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 arka. Herkesin özelliklerini Cin Bey siz de geçin yanıma. Heh tamam. En baştaki başlı özelliklerini saymaya.
Gayrimeşru her türlü iş yapılır. Legal illegal. Yaş yirmi.
Tamam.
Her türlü yardımcı olurum.
Lan siktir git arkaya.
Sen harbi siktir git arkaya. Çok haklı konuştunuz Cin Bey. Sen de sıra.
Elimde kalacak gibi o ya.
Ben yemek yiyorum.
Sen, sen direkt gittin. Git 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 git. Bak bu adamda yetenek var. Konuş. Konuş.
Havuz temizlerim, yemek yaparım.
Of. Of.
Lütfen beni alın.
Ben bunu aldım.
Güle güle kullan, hayırlı olsun efendim.
Tamam.
Ee, fatura vesaireye gerek yok. Ben vergi kaçırıyorum.
Bu arada- Arkada bak Los Angeles ailesi geldi. İstersen ikisinden birini onlara okut.
Ee, nerede o aile?
Sen onlara sıfır altı da onlar anlar.
Cüce Bey ne iş yapıyorsunuz?
Büyü yapabiliyor
Benim, peki e, benim olur musun?
Hayır olmam.
Niye, ben seni çok beğendim ama.
Pedro,
Abi benim hep cüce fantezim var.
Aa, kaçırıyorum şey.
Lan bırak lan! Lan bırak lan!
Cüce gel gel.
Abi bu köle manyak bir şey.
Hocam bize köle getirmişsin de bunlar beyaz, böyle köle mi olur?
İşte onu da mecbur öyle yaptık. Diğer türlü bana problem biliyor musun?
Tam tersi bak, tam tersi bak.
Hayır, kabul etmiyorum cüce.
Sahip bak, sahip benim siyahım, e, kölem beyaz. Tam tersi.
Paralel evren, paralel evren, paralel evren, karıştırmayın.
Aynen, paralel evren.
Hayır, paralel maralel yok.
Pardon,
Bana köle getirecek.
Ya o zaman git boyat, ne yapayım?
Boyatayım mı? Var mı boyatayım var mı?
Cüce.
Ha.
Sapık bu. Oğlum sen nedir lan?
Terbiye edil, terbiye edilmemiştir.
Cüce bana köle var mı?
Yok bitti bitti. Bitti gitti, hadi gidin lan.
Senin yine bacakların yok mu?
Yok hayır.
<laughs> Kardeşim nasıl araba sürüyor?
Oğlum bacağım yok dedim. Ayağım yok demedim amına koyayım.
E tamam, bacağın olmayınca ayağın da olmuyor amına koydum.
Al amına koydum. <laughs>
Bluetooth'la mı bağladın ama koyduğumuz çocuğu? Yavaş, yavaş. Amına koy. Yürü yürü cinim yürü.
Benim kölelerim nerede?
Bu yeni köle mi?
Kölelerim bizim.
Şu yeni köle mi?
E, ben kölelerin babasıyım.
Cüce.
Oğlum bir susun bak, bir susun.
Patron kim patron?
Cüce benim lan patron. Siktir git lan.
Kim dedi onu?
Ben ben.
Cüce mi dedi onu?
Tamam verin köleleri.
Kölelerimi geri ver lan köpek.
Az siktir.
Ananın-
Lan cüce.
Öyle dediler.
Hepsini bırak bunların amına koyayım.
Oğlum bu şakacı şakacı.
Sen de bundan sonra benim kölemsin lan. Seni köle.
Oğlum sen anneni kölem yaparım ha. Kölelerimi geri ver.
Ne diyor oğlum sen?
Oğlum şunu bir
Al bunu, al bunu, al.
Vurulmuyor da.
kucaklayın lan.
Oğlum bu şakacı şey bu.
Sıradalar sahibim. Sahibim sıraya girmişler.
Alo.
İnmeye çalışma sırtımdan.
Hayır, ben gitmek istemiyorum.
Oğlum gidiyor musunuz zorla mı götürteyim?
Sen kimsin oğlum? Benim köleme ne yaptın sen?
Köle üç. Köle üç.
Patron köleme.
Üçüncü kölem nerede?
Ananızın amında. Ben nereden bileyim?
Senin annenin a**ın yapraklarını yerim.
Şunları bırakın.
Lütfen yapmayın.
Zigot konuşma lan Zigot.
Oğlum bu dükkanı başınıza yıkarım lan, doğru konuşun çocukla.
Dur köleyi.
Bedir anahtarı.
Bu dükkanı başına yıkarım sen. A**ına koydum, bırak benim. O çocuğu nasıl aldın arabadan?
Orospu cüce beni alıyor.
Cücem gel gel.
Cüce atla cüce.
Lan beni aldı, beni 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 aldı.
İyi oldu orospu çocuğu.
Cücem gel Bağır.
Cüce atla cüce. Oo
bu öyle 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 öyle.
Beyler ben partiyim ben, ben bu bizim konuşmayı bilmiyorum da abi bana kızmayın olur mu?
Yok oğlum sen niye kızayım?
Abi onu yaparsan ama seni valla.
Beyler otistik misiniz amına koyayım?
Ne kadar güçlü kollarım var.
Gel bakalım, gel gel şimdi. Evet şimdi senin ağzına sıçtık.
Ne oluyor kardeş burada ya?
Evet racona ters, ben silah çekemiyorum bir saniye. Çekil bir çekebilsen çekeceksin zaten, çekilmiyor ki işte bu.
Kicker ben çekeyim mi silahımı?
Çek bakayım abimi.
Çek lan.
Yarrağı çıkaracak şimdi.
Ben silahımı çekeyim.
Senin
Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Geç buyur.
İzinsiz R P şu. Abi abi ne yapıyor?
Yakışıklı, ne haber?
İyi tatlım.
Bak abi
Oğlum ne yapıyorsun sen lan?
Bu arkadaşın salak mıdır nedir? Benim elim elimi tutuyor. Şunu al götür lütfen rica ediyorum.
Kim tutuyor?
Şu salak arkadaşın. Bak bak ne yapıyor bak. Bak bak
Bak çocuk senin ben
bak. Sen yapıyorsun onu sen.
Bunu ben nasıl yapabilirim tek başıma?
Mısın?
Bunu nasıl yapabilirim tek başıma?
Abi abi tarama bak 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 siktim şimdi senin belanı bak.
isteği. Bekle dur.
Erdal Bey bakın bunu ben tek başıma nasıl yapabilirim? Lütfen bana söyler misiniz?
O isteği sen atıyorsun tamam mı?
o isteği Ben, ben atmıyorum onu, hayır.
Oğlum o da kabul ediyor amına koyayım,
musun?
Ben atmıyorum bir, ikincisi onu ben atsam demek ki kabul ediyor demektir.
salak mısın
Bu da iki.
Bakıp gelin mi hemen atıp atmadığına?
bak gel, bak gel, nereden bakacaksın?
Ha? Bakarım ben.
Nasıl bakacaksın?
Bakar bakar
Bakarız kardeş.
Ha şu mail kasılması.
Yani.
Tamam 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 o zaman ben.
O, o adam biraz bak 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 senin götünü yiyeceğim he, az kaldı harbi diyorum bak.
Bak götünü yiyeceğim, götünü yiyeceğim nasıl konuşuyor ya.
Ben senin götünü yiyeyim burada. <laughs> Lan siktir git. Aa!
Amına koyayım.
Orospu.
Allah!
O. Ne yapıyorsun oğlum sen orada?
Şu minigun alabiliyor muyum?
Alo. Şu an silah almıyorsun. Glock on sekiz falan. Teaser falan onlara geri kalanını alabilirsin.
Şu an ne almıyorum?
Glock almıyorsun. S M G falan da almıyorsun.
Tamam.
Şu anlık teaser.
Tamam. Şefim benim body'm yok.
Var.
Ön bahçede bekliyor.
Burada.
Devrem ne yaptın ya?
İyi sen.
İyi Devrem ben de iyiyim. Bir araba çıkart da gidelim hadi. <laughs> Kaçıyor kaçıyor. Çabuk çabuk kovala kovala kovala.
Bir aracı arkadaşlar. P I işlemi e, olumlu.
Aktif kovalamacı akabinde on yirmi üç, akabinde on kırk iki. Oğlum nasıl dönüyorsun amına koyayım? Ver ben kullanayım ya. Lan ver ben kullanayım ya.
Zaman yok.
Peki tamam bırak gel. Herkes çevirme noktasında arkadaşlar.
Bak kaçtı işte, gördün mü? Kaçtı.
Bizim yüzümüzden.
Lan senin yüzünden araba mı kullanabiliyorsun?
Ben helikopterciyim. Aa, helikopter eğitimi aldım. üç yıl.
Helikopterle de böyle mi uçuyor?
Ee, benim arkadaş felç geçirdi haberiniz olsun. Düzeldi. Tekrar geçirdi.
Gençler ne haber?
İyi misiniz memurum?
Yok değil mi?
Ben bir kötü oldum ya. Dur belki bunlar halleder. Dur bakayım. Ah ne yapıyorsun Devrem?
Devrem inme araçtan.
Oğlum kalkamıyorum. Kaçırıyorlar. Kaçırıyorlar. Yardım et. Kaçırıyor.
Kaçırıyorlar.
Yardım et, kaçırıyorlar.
Bas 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 bas.
Lan bırak lan.
Sus sus. Kodum.
Lan lan lan.
Ya ananızı sikeyim. Sizin yüzünüzden kaçamayacağız
Kodumun çocuğu.
Sağ çek, kontağı kapat.
Kodum polisi öl.
Kaçır beni ya vallahi kaçır, şunlarla uğraşmayın.
Orospu çocukları ne güzel kaçmışsın
O ne lan, balon bu amına koyayım.
Lan red zone, red zone.
Balon arkadaşlar.
Red zone'a
ايش الجسم اللاتيني يعني.
Come come I am uh, tourism.
<laughs> Come honey.
No no only you.
On what the? We are together bro.
I am sorry. I am sorry.
Okay okay. Ee...
بالله انزل انزل خلني اوطيهم انزل. صيل يا عامر ددري بدري بدري بدري.
How much? How much? How much?
Where are fun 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 three four.
Aşkım şehir turu atalım mı?
Go go go.
Atalım gel atalım.
Go go yeah.
Allah!
تعال يا لوح تعال.
اربط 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 حزام. حزام
Orospu çocuğunu bırak, orospu çocuğunu bırak.
Sit sit the belt. This is my driver.
How much city tour bro?
No no this is my driver.
وين تبغى الفرة؟
I own
الديسكو ولا وين؟
Aha.
أوه، شو السالفة؟
Driver, are you virgin?
I think you are a female but you are
أجانب ذولي.
I am I am girl, I am girl.
Go go يلا يلا go go.
خير.
Come Turkey, come Turkey.
تركيا كلها مخانيث.
My friend, do you like boobs? Ah!
اوف.
Benim karı uçtu la.
Uçtum gittim amına koyayım. Hiçbir şey çıkmaz bu çocuklardan. Türkçe de bilmiyorlar.
O zaman Türkçe bulan birini bulalım. Bilen bir.
Sırf var ya kadınım diye eziyorlar amına koyayım. Sırf var ya. Ya bu ne oğlum, bu nasıl kombin?
Oğlum çocuk dur vurma çocuk o çocuk.
Sorry.
Lan ne oluyor? Lan bırak. Amına kodum seni. Amına kodum karımı bırak lan. Aa!
I'm sorry. I'm sorry.
ذبحوهم ذبحوهم ذبحوا ذا البنات ذبحوها.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. I'm sorry. Hop.
ماتت. آه. هنا هنا أوه.
Ya bak aa fotoğrafını çekiyor. Fotoğrafını çekiyor karı diye. Fotoğrafını çekiyor.
Oğlum fotoğrafımı çekiyor lan.
Kanka eve gidip otuz bir çekecek o fotoğrafı.
Ah ah. Dur bekle. Şey Google çevirden amını açar yazacağım.
Amını açar.
اسمعني يا عسكري عط باك هاتف سنة من عشرين شهر. عشرين شهر.
I'm not from here. I'm not from here. I'm tourist.
يا حبيبي يتكلم عربي انت.
Hadi hadi kapatıyorum. Hadi Bir şey oluyor.
I don't know. I don't know what what's happening here. We are tourists. I came here uh, two minutes ago with my girl.
Dur, kaldırıyorlar beni.
Mm-hmm.
Uh, I'm just looking around.
Mm-hmm.
I came here for holiday. Officer, can we go? Can we go? Don't touch my woman.
Piece of shit, come here.
يا الحبيب انت طالق النار ولا لا؟
Haram bro, she is my woman.
حبيبي انت عادل، خلينا نعرف نحقق والله.
Lan ne diyorsun, ananı sikerim seni şimdi ha orospu çocuğu.
والله لبسنك لو ما تعادل.
Vallahi ben ananı sikerim şimdi.
Haram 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 dokunma.
Don't touch me please.
Yes yes.
Hold me.
Hmm, yeah.
اسمع.
واجد عندي حالي.
عط على الشرشور.
Oh! Dur oğlum.
Ne yapıyorsunuz beyler siz? Ne yapıyorsunuz beyler siz?
Dayanamadık.
Oluyoruz. Dayanamadık abi.
Dayanamadın mı?
Evet dayanamadık.
Hı hı. Eve kadar bekleyemedim.
Allah
Hı hı.
Bekleyemedik.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı.
Hı hı. Oo! Oo! Oo!
Bayım çıkış oradan değil buradan.
Anneni sikerim bak sus.
Ne? Oo.
Aa o koşan kim lan?
Oo.
Vurayım mı?
Önce güvenlik. Ha ben de bana diyor sandım ya.
Arkadaki arkadaş bayılmış ya.
Motorlu.
Ha.
Gel buraya gel.
Ha.
Ben şimdi devlete çıksam ne olur?
Koçum. Ne olur?
Söyle.
Devlete çıkmış olursun.
Memurum bunlar bana sebepsiz yere motorla tekme attılar.
Adam düşmüş memurum.
Motordayken tekme attılar.
Ne alaka memurum, yanınızdaydık, gördünüz mü?
Şey yapmadık.
Vallahi yaptı, Allah belamı versin, ben öldüm.
Öyle bir şey yapmadık. Yeni gelen memur görmüştür. Öyle bir şey yapmadık.
Ya yalan atma lan.
Bir durum mu var diye memurum.
Oğlum öyle bir şey olsa niye kaçalım oğlum?
Hadi uzaklaş.
Tamam ben neden öldüm o zaman?
Öyle bir şey olsa kaçardık zaten.
Hadi bana bunu söyle.
Oğlum
Tabii,
Ben neden burada yalan
ecelin gelmiş ölmüşsün işte. Ecelin gelmiş ölmüşsün.
Tabii, tabii, tabii memurum, tabii.
Ne yapayım vallahi.
Yalan atıyorlar. Vallahi yalan atıyorlar memurum.
Kes lan!
Ne oldu memurum ya?
Bir daha birisini tehdit ettiğini görürsem seni alırım.
Sen ateş mi ediyorsun böyle? Sen niye ateş ettin bana?
Aleykümselam.
Devam et. Devam et.
Tamam şu tarafa gideceğim ya.
Tam birine geçeyim tekmeyi basacaktım ya.
Ayık ol da şu- şuna tekme atalım, ayık ol, ayık ol.
Hazırdım. Hazırım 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 hazırım.
Ayık ol, tekme atalım şuna.
Hazırım oğlum.
Ben e, Ballas'a başvuru formumu doldurmak istiyorum. Onun için gelmiştim.
Tamamdır. Mail'dan atarsanız kabul ederiz.
Ama mail'dan atamam ki.
Mail'dan niye atamazsınız?
Mail'im yok.
Mail'dan yapılıyor bu işler.
Homie ben çeteyim anlarsın ya. Mail işleri bana göre değil ha.
Biz sahadayız brom.
Bro. Hangi çetesiniz bro? Hangi çetedansınız?
Ay işte Ballas'a gireceğim.
Asos çetesindeyiz biz. Ama oradan ayrılacağız ya.
Bro gövdene ne oldu?
Ya bir şey olmadı gibi olmadı. Ben şey üçüncü Dünya Savaşı gazisiyim de gövdem kaybettim.
Ha, Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
He.
Üçüncü dünyada da mı Ballas vardı? Vay amına koyayım, helal olsun ya.
He.
Vardı vardı.
İl, ilkinde de vardı. Osmanlı yanında savaştık biz.
Hatta Fatih Sultan Mehmet'le birlikte
Bana itilaf taraflarını sayar mısın?
İtilaf. Eee... İtilaf hangisiydi lan? İngilizlerin olduğu mu? Şeylerin olduğu, Almanların olduğu mu?
Ya ben böyle çete, cahil çetelere giremem. Gidelim kardeşim.
Gidelim.
Bro o zaman siktirin gidelim.
O zaman ananızı sikeyim.
Hayırdır bro?
Bunu ben demedim, ben demedim, ben demedim. Sakin sakin.